Ve burası hafta sonunun ilk saat diliminde Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanalım. Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Cinar karşımızda bizi bekliyor. Hoş geldin Ali Cinar. Günaydın, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri gündeminde neler var bunu konuşacağız. Üstelik sadece Ukrayna-Rusya savaşı başlığında değil, Amerika'nın kendi iç politikası e, alakalı iç politikasıyla alakalı sorular da yönelteceğim Ali Cinar. Öncelikle tabii Rusya'nın Ukrayna işgaliyle başlayalım. Amerika yavaş yavaş sanki savaş gündeminden çıkıp iç siyasete dönüyor. Sanki böyle istihdam ve ekonomiyle daha haşır neşir bir politika izliyor. Öyle mi Ali Cinar?
Şimdi Biden yönetiminin basın toplantılarına baktığımız zaman hem Beyaz Saray'da hem de Dışişleri Bakanlığı'nda genel olarak iç politika ile ilgili de bazı açıklamalar yapıldığını biliyoruz. Ee, Beyaz Saray'daki toplantılar daha net şekilde görülüyor. Covid on dokuzla mücadele. Başkan Biden geçen hafta Covid on dokuzla ilgili yeni açıklamalarda bulundu. Bilhassa Amerikalıların dördüncü aşıyı, yani booster shot'ı tekrar e, sonbaharda veya kışın yapmasıyla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Aynı şekilde Amerikan Kongresi de on milyar dolarlık yeni Covid on dokuzda mücadele harcama paketi üzerinde çalışıyor. E, genele baktığımızda şu anda işsizlik oranının üç nokta altıya düştüğünü görüyoruz. Ancak sekize varan bir enflasyonla da mücadele ediyor Biden yönetimi. Dediğin gibi ekonomi gündem olmaya tekrar başladı. E, aynı şekilde Amerikan Kongresi'nde sağlık sistemi, eğitim olmak üzere başka konularda da daha e, fokus olan bir program olduğunu görüyoruz. Ama tabii e, Ukrayna konuşuluyor. Yavaş yavaş diğer iç politikalara kaysa da.
Evet, Covid on dokuz Amerika Birleşik Devletleri'nin gündeminde booster shot'lar konuşuluyor. Hatta geçtiğimiz hafta Joe Biden kameralar karşısında booster shot'ını, yani dördüncü dozunu oldu ve bir nevi Amerikalılara dördüncü dozunuzu olmaya ihmal etmeyin dedi anladığım kadarıyla. Doğru mu Ali Cinar?
Kesinlikle evet. Başkan Biden bu tarzda aşıları kamuoyunda, basın önünde yapıyor. Hatta dün de Kamala Harris e, ikinci booster shot'ını oldu ve böylece kamuoyuna mesaj veriyorlar. Aşılarınızı ihmal etmeyin, Covid on dokuzla mücadeleye devam ediyoruz diye motive ediyor aslında Amerikan halkını.
Hı hı.
Genele baktığımızda da Covid on dokuz vaka sayılarının düştüğünü görüyoruz son üç ayda.
Hı hı.
Ancak şunu da belirtebilirim.
Başından itibaren pandeminin dokuz yüz yetmiş yedi bin Amerikalı da hayatını kaybetti. Yani yazın ortasına doğru bir milyonu geçecek toplam can kaybı. Yani hala günlük ölümler, can kayıpları oluyor ama düşüş olduğu için de aşının önemini Biden yönetimi sıklıkla vurguluyor.
Hı hı. Bir yandan da dedin ki tabii ki doğal olarak Ukrayna-Rusya savaşı gündemde. Joe Biden ne zaman Ukrayna ve Rusya savaşı ile ilgili yorum yapsa hep yaptırımlardan bahsediyor. Yaptırımların fazlalaşarak devam edeceğinden bahsediyor. Ee, yeni yaptırımlar var mı ve Ukrayna'ya yeni yardımlar gündemde mi?
Geçen hafta yayında da dediğimiz gibi bilhassa istihbarat ve teknoloji alanında Rus ordusuna yardım eden Rus firmalarına yönelik bazı yaptırımlar olmuştu. yirmi bir kurum ve on üç kişi yaptırım listesine alınmıştı.
Hı hı.
Bu hafta içinde de başka Rus firmalarının da yaptırım listesine eklenmesi bekleniyor. Kişisel anlamda sembolik de olsa kişilerin de yaptırıma uygulanması mümkün. Yani her hafta düzenli şekilde Biden yönetimi yavaş yavaş farklı sektörlerde yaptırım ağını genişletiyor. Bu hafta içinde de biraz Amerika Hazine Bakanlığı'ndan yeni yaptırımlar gelebilir. Tabii bu yaptırımların açıklanmasında kriter nedir? Ağırlıklı olarak Putin'in işgalinin şiddetini arttırması, kamuoyunda daha çok tepki görmesiyle beraber Başkan Biden de bu yaptırımların dozunu arttırabiliyor. Tabii bu da Putin'in şu anda işgaldeki durumu ve bundan sonra atacağı adımlarla orantılı şekilde de Başkan Biden yönetimi de yaptırımların sıklığını arttırabilir.
Ali Cinar, Türkiye bir NATO ülkesi, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin de müttefiki ama bir yandan hem Rusya ile hem Ukrayna ile ciddi ilişkiler içerisinde ve çok da hassas bir denge yürütüyor. Bir yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan Putin'le görüşüyor, bir yandan Zelenski ile görüşüyor. Antalya'da önemli bir buluşma gerçekleşmişti. Sonra geçtiğimiz hafta İstanbul'da çok önemli bir görüşme gerçekleşti. Türkiye'nin bu diplomasi çabaları Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl yankılanıyor?
Geçen hafta İstanbul'da yapılan müzakereler çok büyük yankı buldu diyebilirim. Amerikan medyasında neredeyse tüm medyada manşetlerde İstanbul'da yapılan Rus-Ukrayna müzakeresi konuydu.
Hı hı.
Ama manşetlerde ağırlıklı olarak toplandılar, ilerleme sağlanamadı daha çok öne çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Genele baktığımızda Biden yönetimi başından beri Türkiye'nin diğer ülkelerle, İsrail olmak üzere diplomatik çabalarından memnuniyet duyduğu ile ilgili açıklamalarda bulunuyordu.
Hı hı.
İstanbul'daki müzakere sonrası hem Başkan Biden hem de Dışişleri Bakanı Blinken'ın bazı açıklamaları oldu. Ama temkinli açıklamalar olduğunu söyleyebilirim.
Hı
Bakacağız, göreceğiz. Yani bu müzakerelerde Rusya'nın samimi olmadığıyla ilgili açıklamalarda bulundu Başkan Biden ve ekibi.
Hı hı.
E, tabii bu da bundan sonraki süreçte İstanbul'da veya Türkiye'de başka bir ilde yapabilecek müzakerelerde somut sonuç odaklı neler olabileceğine Biden yönetimi bakacak ama açıkçası genel olarak temkinli olduklarını görüyoruz ve Rusya'nın çok geri adım atacağı da beklenmiyor Washington D C'den.
Hı hı. Ee, Rusya ile ilgili ya da Rusya'nın yaklaşımı ile ilgili ciddi soru işaretleri var ama iki tarafında bir şekilde bir masa etrafında buluşması, en azından çözüme yönelik adımlar konusunda e, müzakerede bulunması son derece önemli. Ama bir yandan da savaş nedeniyle tüm dünyada enerji arzında büyük sıkıntılar var ve bununla birlikte e, artan fiyatlar söz konusu, hem de müthiş bir artış söz konusu. Enerji fiyatlarının Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yansıması nasıl Ali Cinar?
Dün aslında biraz önceki soruna ek olarak da sıcak gelişme olduğu için Amerikan Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşlerden Sorumlu Müsteşar Müsteşarı Victoria Nuland Türkiye'ye geliyor bu hafta içinde.
Hı hı.
Ee, Ukrayna gündemde olacak, o nedenle dışişlerinin sıcak temasının da Türkiye ile olduğunu söyleyebilirim. Soruna gelirsem enerji konusunda Başkan Biden iç politikada bilhassa yaklaşan kongredeki ara seçimlerden dolayı e, çoğunluğu kongrede kaybetmek istemiyor.
Hı hı.
Amerikan halkında tüketiciye büyük bir tepki var. Petrol fiyatları yaklaşık üç ayda bir dolar ortalama artmış durumda benzin fiyatlarında. O nedenle Başkan Biden yeni bir enerji planı açıkladı. Burada dört tane e, madde var. Birincisi acilen arzı arttırmak, yerli üretimi arttırmak, e, tarihi stratejik petrol rezervlerinden piyasaya petrol sürmek ve gerçek Amerikan enerji bağımsızlığına ulaşmak yönündeydi.
Hı hı.
Bu nedenle de Biden en önemli açıklamasıydı bence altı ay içinde günde bir milyon varili e, piyasaya süreceğini açıkladı. Yani yüz seksen milyon metreküp petrolü piyasaya sürecek.
Hı hı.
Bu da son elli yılda petrol rezervlerinden piyasaya sürülen en büyük miktar olduğu da açıklandı. Başkan Biden aynı şekilde petrol ve gaz üreticilerine tepki gösterdi.
Hı hı.
İstismar etmeyin, halkın sesini duyun diyerek sitem etti Başkan Biden. Bu konuda işbirliği çağrısında bulunduğunu söyleyebiliriz. Ama genele baktığımızda Biden'ın bu attığı adımla en azından on ile yirmi beş sent arası ortalama benzin fiyatında bir düşüş bekleniyor. Çok büyük olmasa da Biden enerji konusunda böyle bir adım atarak ben elimden gelen yardımı Amerikan halkına yapıyorum mesajını verdi.
Hı hı.
Bu planla.
Ee, geçtiğimiz hafta zannedersem iki gün önce dikkat ettin mi bilmiyorum ama Fox News'un bir e, karikatürü vardı. Joe Biden'la ilgili bir karikatürdü bu. Titanic, işte Titanic'in yarısı batmış, arkasında da dev bir e, yat, motor yat, işte Titanic batıyor diyor. Orada da Beyaz Saray'ı işaret eden bir e, dev motor yat. E, aslında bu Fox News gerçi ne tarafa yakın çok iyi biliyoruz. Hani bu çok normal ama Joe Biden'ın e, kamuoyundaki desteği de ciddi bir oranda azalmış durumda anladığım kadarıyla, öyle mi?
Kesinlikle, yani son anketlere baktığımızda yüzde kırk iki ile kırk beş aralığında bir başarı oranı var. Yani halk tarafından kabul edilme oranı var.
Hı hı.
Aslında yeni bir ankette, Harvard Üniversitesi'nin yaptığı ankette Başkan Biden'la Trump'ın eğer iki bin yirmi dörtte tekrar karşı karşıya gelmesinde ankette neler var tarzında bir sonuç çıkmış. Burada da Başkan Trump yüzde kırk yedi, Başkan Biden'ın yüzde kırk bir oy alacağı ve ilgili bir sonuç var. O, ve baktığımız zaman da Başkan Trump ismi tekrar anketlerde Biden ve Kamala Harris'in önünde geçtiğini görüyoruz.
Hmm.
Bu da tabii Biden için iyi bir haber değil.
Ee, Ali Çınar, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin gündeminde bir haftadır Oscar törenindeki tokat skandalı var. Hala sönmedi e, bu skandalın alevi, ateşi. Bu konuda da sıcak bir gelişme var sanırım. Nedir?
Evet, açıkçası e, günlerdir bu konu konuşuluyor. Kamuoyu ikiye bölünmüş durumda. E, Oscar Komitesi e, Will Smith'in e, soruşturma açmıştı aslında e, kamuoyundan tepki gelince ve e, Smith açıklama yaparak ben akademiden istifa ettim açıklamasında bulundu ve e, ben akademiye ihanet ettim.
Hmm.
Ödül alan e, arkadaşlarımdan özür diliyorum. Bu harika günü de kutlayamadılar benim yüzümde dedi ve böylece hem kamuoyundan özür diledi hem de akademideki üyeliğinden istifa etmiş durumda kaldı. E, ve e, haftalardır açıkçası bu konuda konuşulacak gibi görünüyor. Yani bundan sonra nasıl bir e, akademinin adım atacağı, bununla ilgili tatmin olup olmayacağı da konuşacak ama en azından tekrar özür dileyerek kamuoyundan ve akademiden böyle bir istifası en azından tartışmaları hafif de olsa azaltabilir diye yorumlayabiliriz.
E peki akademiden istifa etmek nedir? Şimdi mesela akademiden istifa edince Oscar'ını da geri vermek zorunda kalacak mı? Ya da bir dahaki Oscar'da oy mu veremeyecek? Ne demek oluyor bu akademiden istifa? Sadece e, sembolik bir anlamı mı var yoksa bir yaptırımı da var mı?
Tabii Oscar ödülünü geri alma şu anda konuşulmuyor ama üyeliği bittiği için oy veremeyecek. Artık bundan sonra e, ödül törenlerine de e, katılması beklenmiyor.
Hmm.
E, yani burada aslında biraz sembolik de olsa ben açıkçası şu şartlarda Oscar ödülünü geri alınacağını beklemiyorum.
Hı hı.
E, burada açıkçası kamuoyunu biraz rahatlatma amacıyla üyelikten istifa etti.
Hı hı.
Artık bundan sonra ne Oscar'daki ödül törenine ne de e, oy verme sürecinde artık e, bulunmayacak bu oyuncu.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Ali Cinar, bizimle birlikte olduğun için, tüm sorularımızı içtenlikle yanıtladığın için kolaylıklar diliyoruz ve en kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Size iyi akşamlar.
İyi yayınlar. Sağ olun.